Ukulelerle oynayalım.
Bak de çok sıkıldım. Hadi arabalarını sür, ben seni çekeyim.
Hangi araba?
Bak arabaların orada.
Onlar.
Evet.
Sen küçük araba sür. Ben onları süreyim.
Ver.
Ve bunu sür. Nerede o araba? O diğer araba nerede?
Takla attı.
O diğer araba. O diğer araba, diğer araba.
Bilmiyorum ki nerede arabaların?
O diğer araba.
Bak sarısı da orada.
Hangi sarısı?
Bak burada.
Bu.
Burada burada.
Bu.
Burada burada diğeri.
Bu.
Evet.
O değil ki, küçük araba diğeri. Mavi mavi.
Mavi mi?
He.
Diğerlerinin yanına bırakmadın mı? Git o jandarma araban var ya, onun arkasına bak.
Ha?
O büyük araban. Büyük arabanın arkasına bak.
O jandarma değil ki.
Nedir? Ambulans.
Jandarma.
Tamam git bak.
Jandarma. Jandarma tamam.
Tamam git bak.
Yok.
Kaldır. Yok, diğerlerinin iki tane küçük var ya. Aa, kim aldı arabanı? Kim çaldı arabanı?
Kimse çalmadı, şaka yaptı.
Şaka mı yaptın? Nerede peki?
Dur. Evimi yapayım. Evimi yapayım. Evimi yapamam.